De sınıfta kalmayanlardan oluruz.
Buradan e, Gacha Life yüklüyoruz.
Geçiyoruz dokuzuncu maddeye.
E, App Store'dan ya da e, hangi marka kullanıyorsanız oradan uygulama yüklediğiniz yerden.
Maide suresi elli dördüncü ayet.
E, şöyle e,
Onlar müminlere karşı alçak gönüllüdürler.
arkadaşlar burada uygulamanın kendi karakterleri oluyor. Ben karakterleri değiştirdim.
En zor bir madde.
Kendi istediğim yaptım. Burada e, her şeyini şey yapabilirsiniz.
Tam tersine yapıyoruz bugün.
Ay, random'a mı bastım ben?
Birilerine yağcılık yapmak, yalakalık yapmak için, menfaat için, ortaklıklar için, para için, ne derseniz deyin.
Of. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Eee Şöyle şurada stüdyo. Ee, neyse ben karakterimi düzeltirim.
Aslında küffara karşı sert, dik, mümin kardeşine karşı yumuşak, alçak gönüllü
Artık video kendi kendilerine kapanana kadar. Şöyle ben karakterimi düzeltirim.
olmam gerekirken, bırak hakkını, hukukunu aramayı, müminlere karşı sert.
Ee, live var. Buradan oyununa giriyorsunuz. Oyunun kendi oyununa.
Elimden, dilimden gelen her türlü sertliği gösteriyorum.
Ee, neyse. Hmm. Yani e, böyle şurada stüdyo var.
Ama mümin olmayanlara, alacağım para için, daire için, menfaatim için, o ortaklıklarım var ya, sözleşmelerim, onlar için, dünya sevgisi için
Oraya gidiyoruz. Buradan ben video hazırlıyordum. Burada videonun spoilerı oldu. Ana markada yine video bakarken. Neyse. Umarım video kapanmaz.
diyorum. Ama tam tersini anlatıyor Kur'an-ı Kerim.
Yani buradan e, karakterinizi yapıyorsunuz böyle.
Mümin kardeşlerine karşı alçak gönüllü.
Buradan e, vücut tenine, buradan profiline, buradan pozunu, buradan saçlarını, buradan
Öyle bağıran, çağıran, azarlayan, suratı sirke bu şekilde değil. Bunu bana yapmayacaksın. Bunu hak edene yapacaksın, değil mi?
e, gözlerini, e, şuradan, şuradan, bakın şuradan e, kıyafetini, şuradan kafasında olacakları, şuradan da kılıç falan seçiyorsunuz.
Yumuşaklığı bana göstereceksin. Sertliği savaşta düşmana karşı göster.
İşte böyle e, anlatabildiğim kadar anlattım.
onuncu madde ve onuncu ayet.
Umarım e, arkadaşım anlamıştır bunu.
Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayet.
E, arkadaşım uygulamayı e, bilmiyormuş yani.
Darlıkta ve bollukta infak ederler.
Ona da e, öğrettim. E, Alone Wolf yani Rukiye arkadaşım.
Bir tanım daha ve o kadar zor.
E, onun, onun için hazırladım bu videoyu.
İnfak etmek, sadaka vermek, insanlara yardımcı olmak.
Umarım e, anlamışsındır kankam.
Ekseriyetle tabii maddi açıdan ele alması gerekiyor.
Yani siz boşuna zamanınızı harcamış oldunuz.
Peki dikkat ettiniz mi?
Üzgünüm. <laughs> Yani çok üzgünüm.
Bollukta infak ederler,
Buradan e, ben karakterimi yanlışlıkla random'a basıp değiştirdim.
darlıkta ve bollukta. Ne kadar ilginç. Ha demek ki benim birine yardım edebilmem için bu camiye verdiğim para olabilir, bir hafız okutmak olabilir.
Normalde bu e, kendi yaptığım karakterdi. Neyse düzeltirim. Ben video için hazırlanıyordum da yeni video çekecektim.
Sadece paran olduğu zaman.
Neyse. Bay bay.